Ceren, <clears throat> Mehmet neredesiniz annem? Nerede ya bu çocuklar? Aa, buradalarmış. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hatırlıyorum.
YouTube mu izliyorsunuz?
Evet.
Her zamanki gibi. Sen ne oynuyorsun Ceren?
Oyun oynuyorum.
Tabletle mi oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Lina'yı mı izliyorsun sen?
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben YouTube'dan az önce dondurma gördüm de bize dondurma yapar mısın?
Dondurma mı yapayım? Dondurmayı nasıl yapacağım annem? Evde de dondurma yok.
Biz dondurma istiyoruz ama.
Ne yapacağız? Dondurma yok. Ne yapabiliriz? Maalesef. Ama dondurma yok. Size bir sürprizim var. Dondurma evde yok ama dondurma yapabiliriz bence. Nasıl yapacağız? Size göstereceğim. Bir dakika durun, bekleyin, geliyorum. Bakın burada ne var? Danino'dan dondurma yapacağız. Aa, düşürdüm bak.
Hayır, ben bundan yapmak istiyorum. Ben bunu hiç yapmamıştım.
Evet işte bak bu Danino'ları.
Anne bunu böyle böyle yapacağız, içine bırak.
Evet, Danino'ları ne şekliymiş o, bir bakalım.
Anne bir dakika.
Danino'nun şekline bakayım, ne şekliymiş bu şekil.
Anne.
İnek şekliymiş.
Anne.
Efendim.
Ben o Ceren'in çubuğunu alayım. Ceren'i onunla kaşık olandan yap.
Bu bir tane yapalım. Hayır Ceren, dur bir dakika bekle.
Ceren ama çubuğu ben alabilir miyim?
Dökersiniz ama.
Hayır, ben yapacağım. Sen kaşıkla yap.
Bunu ne oldu?
Ya ama ben o çubuktan yapacağım.
Tamam, zaten bir tane yapacağız. Diğerini sadece bu kabıyla dondurabiliriz. Bunu tamam ama içine dökmemiz gerekiyor.
İçine mi? Tamam dur dökeyim.
Evet, bunun için yanıma gelin bir. Hadi buraya gelin. O daninoları da al. Gel Mehmet yanıma. Daninoları da al. Gel bakalım Ceren.
Açtım anne bak.
Açtın mı?
Hı hı.
Gel yanıma bir dakika. Hadi. Hadi gel bunun içine dök bakalım. Yavaş dök ama. Yavaş yavaş yere değmesin. Hepsini koydun mu? Evet. Kaşığı nerede bunun? Öyle güzel aç. Öyle yaparsan nasıl olacak o? <laughs> Öyle mi donduracaksın bir tane de? Bir tanesini bu şekilde yapalım. Onu kaşıkla donduralım, tamam mı?
Ben bunu
Koydun mu? Ver bir bana bunu. Bir iyice yerleştir.
ama
Ay döküldü döküldü.
anne ama ben istiyorum.
Dur bir iyice yerleştir. Bir tane yeter mi acaba?
Anne, ben o çubuğu alacağım.
Efendim.
Hayır.
Anneciğim ama bu çubukla olur sadece.
Ben bunu koyacağım.
Bir tane yeter değil mi?
Hayır.
Evet. Ceren sen kaşıkla şey yapsana.
Hı. Geç bir elini anneciğim, çek elini.
Ceren seninki zaten çok güzel. Benimki sadece böyle yapılıyor.
Ama buna kaşık girmez ki. Bak bunu böyle oturtacağız bak.
Evet öyle yap. Ben böyle yapmam gerek.
Gördün mü? Bir tane daha, biraz daha danino döksek mi üzerine? Dur bir dakika.
O benim.
Bir tane bak, seninki burada var, bir tane daha var, bekle.
Bu benim. O zaman ben kaşık alayım.
Bak. Nereden kaşık alıyorsun? Yiyorsun değil mi?
Hı?
Güzel mi tadı?
Hadi
Şimdi bu dondurma olunca da daha güzel olacak Ceren.
Bunu böyle çıkartacağız.
Hayır hayır çıkartmayacağız. Bu böyle kalacak. Hı.
Donduktan sonra böyle çıkartacağız değil mi?
Evet. Eğer donarsa bak böyle tam şekilli olsun ki inek şekli çıksın. <laughs> Sen ne yaptın? Böyle kaşıkla mı koyacaksın sen de?
Hı hı.
Tamam, bir tane böyle koyalım o zaman, bir tane böyle koyalım, tamam mı? Hadi bunları buzluğa koyalım. Ne yapıyorsun sen? Hepsini yedin. <laughs> Tamam, yiyebilirsin.
Bunu da ben yiyeceğim.
Hadi bunlar o zaman nereye gidiyor?
Bunlar
Buzluğa gidiyor. Dolaba koyuyoruz. Bunu da koyalım buraya. Evet, koyduk. Dondurmaları koyduk. Siz de onları mı yiyorsunuz? O zaman bekleyelim. Bakalım onlar dondurma olacak mı? Bir deneyelim. Tamam mı? Hadi o zaman bekleyene kadar içeriye gidelim. Odaya.
evet.
Öyle yenilmez ama onu kaşıkla alman gerekiyor Ceren. <laughs> Alttan akacak bak. Alttan akıyor. Hadi gidelim, bekleyelim bakalım. Hadi gelin.
Senin olana kadar büyüdüm.
Hadi gelin odanıza. Evet, dondurmalar donmuş. Hadi götürelim bakalım. Mehmet, Ceren, dondurmalarımız hazır. Bu senin Mehmet. Bu da Ceren'in. Önce bir getir bakayım şekilden çıkacak mı? Aa, çıktı bile. <laughs> Bir bakayım şekli tam çıkmış mı? Ay dur, düşecek.
Kıracak gibi.
Yok, kırılmaz. Bak şekli çıkmış Ceren.
Anne burada yiyeceğim ben.
Bak aynı oradaki kaptaki şekil çıkmış. Seninki çıktı Mehmet. Aa, seninki tam çıkmamış. Bakayım. Donmuş ama kaptan çıkmamış. Böyle kalmış.
Anne daha donmamış mı?
Bir bakalım seninkinin tadına bakalım.
Anne sadece bu, anne bu tane de sadece düz durmamış. Erikken düz durmamış.
Yarısını yedin galiba sen onun için. Olabilir mi? Yedin mi sen hiç ondan? Üstünden yedin mi?
Hayır içemedim.
Tam donmamış ama seninki. Bak Ceren'inki tam böyle kalıptaki gibi çıkmış.
Mehmet sen bir tane tadına bakabilirsin.
Ben de bir tane seninkine bakayım.
<laughs> Onu sana kaşıkla vermesi gerekiyor.
Aynısı. Aynısı.
Evet. Hadi tam dondurmalarınız olduysa yiyebilirsiniz. Bay bay.
Bye bye arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
<laughs> Bay bay.